Hazır mısın lan? Oğlum bak takla falan atma gece yarısı. Bizim başımızı derde sokma.
Endişeli bir şey görürseniz bir durum haber verin.
Tamam. Hadi.
Şu an dümdüz alan.
Bomboş alan ama.
Hazırım dediğinde atacağım ben bunu. Rüzgarla savurulacak zaten.
Sen ayarla.
Git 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 geri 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 koş. Dur. Sağ yanına vur. Hayır biraz daha ileri git. Sağ yanına.
Önünde önünde.
Heykele doğru gidiyor. Heykele. Heykele vur. Vur. Vur lan sağ yanına. Evet vurdun.
Önünde. Vur. Bir daha.
<laughs> Vur vur. Gel gel.
Önünde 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 vur.
Bir tane daha. Dur sola yanında orada vur. Evet.
Biraz sağ, biraz sağ.
Sağ, sağ. Vur vur vur.
Öbür.
Bir tane daha. <laughs> İşte bu. Güzel güzel plan. <laughs>